Sorularınızı cevaplıyorum.
Part.
1.
Kaçıncı sınıfsın? Söylemeyeceğim. En sevdiğin spor tekvando. En çok ne yapmayı seversin? Arkadaşlarınla salonda oyun oynamayı. En sevdiğin yemek ne? Mantı. Eksoda en sevdiğin idol dinlemiyor olabilirsin demişsin. Evet, dinlemiyorum. YouTube hesabı açmanın hikayesi var mı? Evet var da şimdi anlatamayacağım çünkü uzun sürer. Birinci adın ne? Elif. İkinci burcun ne? Kova. Üçüncü en sevdiğin şarkı. Yaban Türkçe olarak antidepresyon. Blackpink seviyor musun? Evet. Wednesday izliyor musun? Evet. İzledim, hatta bitirdim. Altıncı en sevdiğin dizi ya da film. Wednesday film olarak da dizi izlemiyorum. Yaşın kaç demeyeceğim. Yani o kadar küçük değilim bu arada. Sen istediğini yazmışsın. Kaç yaşındasın? Demeyeceğim. Çoğu kişi bunu sormuş. Hiç aşık oldun mu? Hayır. Benim nefret ettiğim kişi. Ben nefret ettiğim kişi ismini vermek istemiyorum ama eski kankamdan biri. Kendimde en beğendiğim ve en beğenmediğim özellik huy. En beğenmediğim böyle kıskanç olmam. En beğendiğim huy arkadaşlarıma böyle samimi davranmam. Yani size de davranıyorum. Cinlere inanır mısın? Evet ama korkmuyorum. Neden korkayım? Neden askere gitmedim? Ya bir kere denedim de almadılar beni. Neden bilmiyorum ya. En sevdiğin hayvan kedi. En sevdiğin kişi Sude. Evet, sana anlamıyorsa Sude. Ve Mina. En sevdiğin idol Lisa. En sevdiğin kanal K-pop kanalları. En sevdiğin şarkı. Ya bütün şarkıları seviyorum ama şimdi Pink Venom diyeceğim. Çünkü diğer şarkıların ismini bilmiyorum. Yani İngilizce şarkı diyorsam Pink Venom. Sude'den gelmiş. Bana nasıl aşık oldun? Bu arada ironi var aslında.
Şey, ilk fotoğrafımızdan dolayı aşık oldum. İkinci soru, nasıl bu kadar tatlısın? Değilim ki. Adın ne? Elif. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Diyeceğim. En sevdiğin kanal? Meryem Orkun Işıtmak. Böyle kanallar izliyorum genelde. I love you. Teşekkür. Kardeşim var mı? Evet. En sevmediğim yerim neresi? Burnum. Yani vücuttaki ve soruyorsa burnum. En az sevdiğim kişi. En az sevdiğim kişi yok. Evet, eğer ben evet, seviyorsam çok severim. Sevmiyorsam hiç sevmem. Yani en az sevdiğim kişi yok. En çok hangi kanalı seviyorsun? Meryem Can diyeceğim. En sevdiğim grup Blackpink. Adın ne? Elif. Nerede yaşıyorsun? Ankara. Bu kadar da aşkım var var. LGBT hakkında düşüncelerinle. LGBT hakkında düşüncelerim. Nasıl desem? Yani bizim dinimize göre uygun değil. Yani çoğu kişi biliyor. Ve böyle kötü bir şey. Ve bazı renkleri böyle kötü şey çevirmeleri. Gökkuşağı renkleriydi. Yani böyle düşünüyorum.
Hiç dans ederken yanlış hareket yaptın ama birine dedim ki ben doğru yapıyorum dedim mi? Demedim. Hiç demedim ve zaten ben dans edersem tek başıma ederim. Ve hiç kimseye söylemedim dans ettiğimi. Bir tek siz biliyorsunuz şu an. Böyle TikTok dansları falan yapıyorum ben.
İnsan mısın? Of ya. Değilim maalesef. Değilim. Ben uzaylı da değilim. Dünyada da yaşamıyorum. Arada dünyaya falan uğruyorum. Ama insan değilim. Uzaylı da değilim. Bile tanıştım. Hatice ile tanıştım.
YouTube'a ilk başladığım ilk gün kaç aboneydim? Abonem sıfırdı. Beni seviyor musun? Ben bütün takipçilerimi seviyorum. Salonda kimin arkasından konuştum? Kimseyle konuşmadım ya. Bir kişi dışında evet. Konuşmadım. Salondan tanışmış olduğum en nefret ettiğim kişi. M ile başlıyor ama şu an küsüz zaten. M.
Aramızda en çakalımız kim? Yani sinsimiz az çok kimin diyeceğini biliyorum. Aramızda en çok sinsimiz bence Melisa 1.
Evleneceğim mi? Evliyim. Voleybolu seviyor musun? Beceremiyorum ama yine de seviyorum. Nasıl tanıştık? Hatırlamıyorum. Bir yıl önce. Yani bir yıl önce nasıl hatırlayayım? Bir ilk gördüğümde ilk ne düşündüm? Böyle bir şey düşünmedim. Yani klasik arkadaşlar gibi düşündüm. Yani sen de klasik arkadaş gibi olacaksın. Eskisi gibi. Öyle düşünmüştüm ama öyle değil. Bir kişi vardı hiç bana yalan söyledi. O da yani yedi söylemiştim sanırım. O zamanlar. Evet, öyle yalan söylemiştim. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz.